Değerli Mavi Seyyah YouTube abonelerim, abone kullanıcı arkadaşlarım. Şimdi şu anda geldiğimiz nokta Cehennem Obruğu. Yani bir diğer adı Cehennem Çukuru. Deminden birazdan gösterdiğim yer Cennet Çukuru'ydu. Burası da Cehennem Çukuru. Çağatay abi yine orada test deneme bağırışları yapıyor galiba. Birazdan biz de orayı göstereceğiz ama gerçekten güzel görünüyor. Burası nasıl oluş? Yani böyle bilimsel bir açıklamasını bilmiyorum ama zaman oluşum içerisinde bu aşamalara gelmiş diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu anda tam olarak neredeyiz? Mersin'deyiz. Mersin cennet ve cehennem çukurlarındayız. Harika yerler. Gelip herkesin görmesini isterim. Şu an buraya nasıl giriş yapıyoruz? Burada karayolu üzerinden yaklaşık olarak 1000 metre tırmandıktan sonra sağ tarafta burası Turizm Bakanlığı içerisinde öğrenci kartları olanlar ücretsiz olarak gidebiliyor. 65 yaş üstü olanlar girebiliyor. Diğerler ücretli olarak, ama ücretini tam olarak bilmiyorum. Tutarı nedir? Tam olarak şu anda heyecan doruğa çıksın. Birazdan cehennem çukurunu şu an üstünde dolaşacağız ve o heyecanı birlikte yaşayacağız.
Basamam, basmak istemiyorum ya. Oraya gidiyorum ben, yok.
Arkadaşlar ne dedik? Mavi Seyyah. Bakın sizler için şu anda Mavi Seyyah YouTube sayfası farkıyla şu anda burayı size gösteriyorum.
Yedi başlı ejderhayı yakalatarak buraya getirmiş.
Neredeyiz arkadaşlar?
Evet, 110 metre derinliğinde,
Cehennem çukurundayız. Muhteşem bir oluş. Muhteşem.
110 metre derinliğinde, yaklaşık işte 60 metre çapında, 60 metre çapında bir obruk.
Evet. Tamam, 110 metre 60 metre çapında, tamam.
Gel abi.
Derinliği ne bunun?
Bu ne abi? Hayrola, bu yeni çıkmış.
Hocam şu anda biz Mavi Seyyah YouTube sayfası üyelerine özel çekim yapıyoruz.
Teknoloji. Mavi. Oo, muhteşem.
Mavi Seyyah.
Abi nasıl?
Bize cehennem çukuru hakkında kısaca bir bilgi verebilir misiniz hocam?
Heh. Cehennem çukuru hakkında şöyle verebilirim efendim size. Bu bir doğal ve jeolojik yapı sonrası oluşan obruk.
Gerçekten insan bakınca böyle bir irkiliyor. Obruklar biliyorsunuz toprak parçasının çöküntüsüyle oluşuyorlar.
Adı, orijinal adı obruktur buranın. İşte yumuşak zeminin çökmesi sonrası sert zeminin ayakta kalmasıyla meydana gelmiş doğal ve jeolojik bir yapı.
Hatta şurada biraz önce gördük birisi hatta şurada şapkasını bile düşürmüş. Bulduk şapkayı.
110 metre yüksekliğinde, 60-70 metre çapında ve Seyir terası ile birlikte belki 120-130 metre yükseklik olabilir. Cehennem obruğu.
Cehennem obruğu.
Adı cehennem obruğu, evet.
Cehennem obruğu denmesinin nedeni ne? Mesela aşağıda cennet, burası cehennem.
Nedeni şu. Evet. Şimdi fark şu efendim.
O fark nedir hocam?
Cehennem obruğuna girdiğiniz zaman çıkışınız yok.
Oo.
Çıkamıyorsunuz. Yanıyorsunuz, bitiyorsunuz, kül oluyorsunuz, her neyse.
Oo.
Yani cehenneme gittiğinizde dönüşünüz olmuyor ama cennete girdiğiniz zaman dönüşünüz var, çıkışınız var.
Dönüşü. Aradaki fark bu.
Aradaki fark bu.
Tamam. Bu farkı da öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Evet. Evet efendim. Şöyle bir şeyi var.
Evet hocam.
Efsanesi de var, söyleyeyim.
Evet.
Zeus, tanrılar tanrısı Zeus, yedi başlı ejderhayı yakada atarak bu cehennem obruğunda belli bir süre tutup ondan sonra Etna yanardağının arka tarafına götürüp katlediyor.
Evet. Oo. Hocam çok teşekkür ederim. Bu ayrıntıyı da sizin sayenizde öğrenmiş olduk.
Rica ederim. Evet. Sağ olun Engin Bey.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun hocam.
Teşekkürler sizin için efendim. Sağ olun.
Sizin varlığınız yeter hocam.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederim ha.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Arkadaşlar değerli hocamdan buranın kısaca özetini dinledik. Bu da ayrıca Mavi Seyyah YouTube sayfası kullanıcıları için özeldi. Buranın da ince bir hikayesi var. Onu da öğrenmiş olduk.
Dönüyor muyuz? Yavaş.
Orası mı?
Hocamız birazdan cennet ve cehennem çukurları arasındaki farkı da size söyledi. Cehennem obruğuna girdiğiniz zaman kesinlikle çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Ama cennet obruğuna girdiğinizde aşağı kadar iniyorsunuz, o güzellikleri yaşıyorsunuz ve tekrar yukarıya çıkıyorsunuz. Gerçekten burası görünmeye değer bir yer. Muazzam bir yer.
Çekti ama nerede? Her taraf karanlık. Her taraf
Bak şimdi resimde şeytan çıkıyor.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Yeni gelmedi mi?
Değerli arkadaşlarım, değerli Mavi Seyyah YouTube kullanıcı brolarım mı diyeyim, kankalarım mı diyeyim, kardeşlerim mi diyeyim. Artık kendinizi, yüreğinize nasıl hitap etmemi istiyorsanız o şekilde sizlere hitap ediyorum. Arkadaşlar cehennem obruğundan sonra şu anda cennet obruğuna, yani cennet çukuruna gelmiş bulunmaktayız. Burayı hakikaten gelmeyen arkadaşlarımın gelmesini öncelikle temenni eder.
Gelmeleri için elinden gelen her şeyi yapmalarını isterim. Birazdan cennet çukurunu göreceğiz. Evet, inanılmaz bir yer, muazzam bir yer. Bence şu an için harika görünüyor. Birazdan yakından göreceğiz.
Bakın bakın. Bakın dönün de şöyle bir çekeyim bari. Tarihi eser de çıksın. Hadi bakayım.
Evet. Artık burası kaç milyon yıl içerisinde oldu.
Yok yok. Yeni çağ. Burası eski çağ.
Burada
Siz milattan sonra.
yani
Bunlar milattan önce.
neler neler yaşandı. Tabii bunlar bize meçhul. Karanlık. Taşlara bakmak istiyorum. Şuradan sizin için görüntülemek istiyorum. Sizin için bağırmak istiyorum. Ses. Ha. Çağatay abi. Ses yankılanmıyor tam olarak. Çağatay abi. Hakan. Ozi. Sesim geliyor mu? Evet, ses yankılanıyor. Gerçekten burası korkunç ve bir o kadar güzel bir yer. Ama biraz bilimsel açıdan bakacak olursak, yani hakikaten burası milyonlarca yıl içerisinde artık nasıl oluştuğunu anlamak gerek, anlamlandırmak gerek. Muazzam bir yer olarak görünüyor. Devam ediyoruz. Yardım etmemi ister misin abi?
Yok ya, teşekkür ederim.
Tamam.
Çıkıyorum yavaş yavaş.
Tamam. Evet. Hızlıca iniyoruz. Evet, şu anda hızlıca iniyoruz. Aşağıya doğru adımınızı her attığınızda aşağının serinliği artık yüzünüze ve böyle aldığınız nefese yavaş yavaş yansıyor. Bunu hissediyorum arkadaşlar.
Ihlara'da olduğu gibi ya yer altına kaydı veya şehrin dışında bakir alanlara gitti.
Türkiye'mizin eşsiz güzelliklerinden bir tanesini daha sizlerle paylaşıyorum.
İşte Tarsuslu Paul bunlardan bir tanesi.
Burası çok otantik.
Hristiyanlığın yayanlardan.
Hani
Kilise de onun için o zaman yapılmış. Paul.
Amerikan İngilizler enjoy derler ya. Interesting. Burası gerçekten. Hocam merhabalar.
Merhabalar efendim. Buyurun Engin Bey.
Birazdan bir 5-10 dakika önce cehennem çukurunu sağ olsun bize anlattınız. Şu anda da cennet obruğundayız.
Evet. Evet. Şimdi de cennet obruğunda.
Bunu nasıl bir yapıyla karşı karşıyayız hocam?
Şimdi cennet obruğu cehennem çukuruna nazaran daha insaflı davranarak doğal şartlar bize bir imkan vermiş.
Evet.
Neden? Çünkü biz cehennem çukuruna inemiyoruz. İnersek de çıkamıyoruz.
Evet hocam.
Ama cennet obruğuna zor da olsa inerek son noktasına kadar gidip tekrar dönüşte çıkabiliyoruz ki günümüz teknolojisiyle asansör de buraya kondu.
Evet.
65 yaş üzeri arkadaşların asansörle inip çıkışları imkanı var.
Hocamız sağ olsun.
Ve evet, şu gördüğün metal parçası asansör. Bir de efendim cennet çukurundaki girişte bir Tarsuslu Paul adına yaptırılan küçük bir şapel var. Şapel, nasıl diyorum? Şapel, kilisenin daha küçüğü.
Şapel. Evet.
Yani cami, mescit, kilise, şapel. Küçük bir şapel.
İnsanlar burada cennet olduğunu varsayarak burada ibadetlerini yapıyordu günün koşullarına göre.
Şimdi tabii buralar bakir sahalar, şehrin daha çok dışında gizli ortamlarda, dinlerin serbest olmadığı dönemlerde gizli yerlerde ve şehrin dışında.
Evet. Ihlara Vadisi'nde yaşananlar gibi mi?
Ihlara yeraltı kuyularındaki Kapadokya, işte Kaymaklı ve Derin Kuyu'daki, evet, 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 orada işte ve Ihlara Vadisi'ndeki Karanlık Kilise, Ağaçaltı Kilisesi ve oradaki ibadet yerleri de yine şehrin dışında, bakir alanlarda, uzak, yani denetimin dışında.
Evet. Orada da suların akması gibi muazzam bir suların sesi. Evet. Kesinlikle. Evet.
Çünkü yasak.
Evet, kesinlikle.
Dinler yasak.
Burası da aynı şekilde.
Burası da, bu kilise de aynı şekilde kurulmuş.
Hocam burası yaklaşık olarak kaç milyon yıl önce keşfedildiği varsayılıyor?
Şimdi arkadaşlar tabii ki bunu tahmin etmek biraz zor.
Mümkün değil, değil mi?
Tabii ki zor. Belki milyon yıl, tabii milyon yıl önce belki de şurası kapalıydı.
Belki de dünyanın varoluşundan bu yana. Evet.
Burası şu ağzı, bakın bu kütlenin giriş ağzı olarak düşünürseniz eğer.
Oo.
Burası kapalıydı. Ne oldu? Yumuşak tabağı eriye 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 böyle bir kapı açtı. Daha sonra eriye eriye girecek. Belki bundan işte 500 yıl sonra, 1000 yıl sonra şu görmüş olduğunuz ikinci çukurluk da daha derinleşecek.
Evet.
Çünkü doğal ortamdaki jeolojik yapıların ne şekle dönüşeceğini ya yer sarsıntıları belli eder veya zaman belli eder.
Varsayamayız yer sarsıntılarını. Evet.
İkisinden biri. Bunu insanlar tahmin edemiyor.
Anladım. Anladım. Peki yapılan bir bilimsel araştırmada yok.
Yani değil mi?
Öyle bir şey de
Tabii, tabii ki efendim. Yani doğal şartların oluşumda insan faktörü olmadığı için, teknik faktör olmadığı için insanoğlu her ne kadar jeolojiyi araştırsa dahi oluşumun geleceğini bilemez.
söyleyemeyiz. Evet. Hı hı. Hmm.
Neler oluşur bilemez.
Celal Hoca'nın bu konuyla alakalı bilgisi onu bilmiyoruz değil mi? Celal Hoca var ya, dünyaca ünlü profesör.
Evet, hani bilmem.
Yeraltı profesörü.
Tabii ki herkesin kendi.
Tamam. Hocam çok teşekkür ederiz Zübeyir Hocam.
Rica ederim efendim.
Çok sağ olun.
Tamam, rica ederim.
Evet arkadaşlar, Zübeyir Hocamız sağ olsun bizleri kırmadı ve bu cennet obruğuyla ilgili düşüncelerini aktardı. Kendisine sonsuz teşekkürlerimi ifade ediyorum. Çok sağ olsun. İyi ki bizim rehber hocamız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Cennet obruğu anlattıklarımızdan ibaret. Kendinize dikkat edin. Devam ediyoruz.